Herkese merhaba arkadaşlar. Takas Usulü'nün yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün diye mi giriyorum? Ne yapacağım şimdi? Nasıl bir giriş oğlum bu? Hatırlarsınız ki bunu daha önce biz vantilatör halindeyken Feriköy Antika Pazarı'na götürmüştük. Orada takas ettirmeye çalıştık ama tabii olmadı. Sürekli dekoratif malzeme bu. Yani buna en fazla para veririm falan gibi bir durumlar oldu. Yani ben şunu anlamaya çalışıyorum. Türkiye'de bu takas olayı tam olarak aslında gelişmemiş. Öyle bir kültür yok. Genelde satım. Satım, alım satım. <laughs> Bu arada takas nedir ona söyleyeyim ben size. Aynı değerde ya da bir şeyi değiş tokuş yapmak. Yani al abi sen bunu, ben de sana bunu veriyorum demek. Biraz araştırma yaptım. Sadece Rasim abiyi bulabildik. Bu arada Rasim abinin dükkanı da çok büyük. Envai çeşit takas olabilecek objeler var ama adam takas etmiyor. Satarım diyor yani. Yapacak bir şey yok. Ben de onu yapmak istemiyorum. Tamamen takaslı sıfırdan başlayıp kocaman bir şey olsun bu istiyorum. Daha böyle arttıra arttıra gitsin. En son belki araba yaparız, bilmiyorum ki. Yani arabadan yatak yaparız, ne bileyim. Yani öyle bir şeye gelsin istiyorum yani bu bölümün. Belki bugün deneriz, bilmiyorum. Bunu bir arabayla takas ettirelim mi belki ya?
Ya olursa bir Şahin güzel olur ya.
Şahin'le mi? <laughs> Bir bakalım şeye. Sahibinden.com'a bir arayalım bakalım ne olacak. Belki takas ettirebiliriz. Şimdi bir Rasim abi arayalım. Okey derse gideceğiz yanına. Beğenmedim falan derse de bilmiyorum. Gene bir çıkacağız artık belki ama bugün bu işin bitmesi lazım. Sonra senin dediğin gibi şu şeyi yapalım. Şahin'le takas etmeyi yapalım belki. Şimdi Rasim abiyi arayacağım. Numarasını bulmaya çalışıyorum.
Sen daha önce konuşmuş muydun onunla?
Ve konuştum konuştum. Yani bir bakalım şimdi. Şimdi arıyorum. Bir dakika. Çalıyor. Bugün dükkanda... Ah, alo. Ha Rasim abi nasılsın? Ya bir hatırlarsın çöpçülerden. Burak ben. Gelmiştik dükkana. Ya ben de abi bir tane vantilatörden lamba var. Ha abi. Nasıl? Böyle vantilatör düşün. Eski vantilatörler. Onun üzerine biz lamba taktık. Bunu sendeki bir şeyle takas ettirmek istiyoruz abi ya. Nasıl et? Ha ben sana göndereyim şeyleri. Fotoğrafları göndereyim ben sana. Ondan sonra bir karar ver. Hemen şey yapma yani. İlla tamam peki. Tamam abi atıyorum şimdi. Tamam abi sağ olasın, görüşürüz. Bay bay. Fotoğrafları at dedi. Şu atayım. Bir de şunu atayım.
Yandan çekilmişleri vardı onun bir dakika bakayım.
Tamam şu işte. Şu var bir tane, bir dakika. Şunu atıyorum.
Bir de şu var işte. Şöyle bir şey var. Burada anlar herhalde.
Anlar anlar.
Ha? Aynen abi. Bir yazsın bakalım. Bekleyelim. Bu arada Şahin'e bakalım mı Berk?
Aa bir Şahin evet ya.
Ha? Gel bir Şahin bakalım seninle.
Takaslı Şahin varsa.
Şuradan ben bir sahibinden.com'a gireyim. Bu tarz işler için en reklam değil tabii bu. <laughs> Reklam yaptı. Her şey de reklam oldu bu arada YouTube'da arkadaşlar ya. Evet. İlk çıkan şey. <laughs> Var mı bundan orijinali? Mantıklı takasa açık. Net. 92 Şahin kısa vadede takas olur. Eyvallah. Bu arada çamaşır makinesiyle falan takas ettiriyor insanlar Şahinlerini. Yani bizim bu objede neden takas olmasın ki şimdi diyeceğim ama. Şöyle yazıyor. K baş, B baş hayvanla araba ile takas veya satılık. K baş, B baş bizde olmadığı için şu anda. Mermi muayeneli Şahin vade takas olur. Ne diyorsun? Mermiler falan ben bir şey oldum. <laughs> Tamam abi, o zaman şu adamı arıyorum. 92 Şahin kısa vade takas olur. Beyaz bir Şahin bu. Olmayacak tabii de denemek istiyorum yani şu anda. Deneyelim <laughs> bakalım ne olacak, çok merak ediyorum ben de. Bu arada hoparlörü vereyim değil mi?
Alo.
Alo, selamünaleyküm abi. Ali mi?
Ali.
Ali abi.
Aleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Evet Ali, sen kimsin?
Ben abi sahibinden.com'da bir ilanınızı gördüm sizin. Bir Şahin'iniz varmış beyaz.
E, var Şahin var.
Abi, he. Ya abi onu takas ettirmek istiyorum da.
Takas.
Takas yazmışsın, vade takas olur diye.
Dedik kardeşim, neyle takas edeceğim?
Abi ben de şimdi bir tane vantilatör var, çok eski, 1940'lardan kalma.
Af buyur, vantilatör.
Abi çok ama bu özel bir vantilatör yani şey değil. Öyle
Bir dakika. Bir dakika, ben anlamadım. Sen Şahin'le vantilatörü mü takas etmeye çalışıyorsun kardeş?
abi öyle vantilatör değil ama lambalı falan böyle çok şık bir şey. Yani
La vantilatörün lambalısı ışıklısından araba mı takas edilir?
yok yani şimdi abi ne bileyim yani belki olabilir de diye düşündüm yani şimdi.
Pahalı bir şey pahalı.
Kardeş siz beni matap mı geçiyorsunuz?
Yok abi estağfurullah şimdi.
Pahalı pahalı bir şey ya oğlum.
Yani biraz daha pahalı, sen bunu görmedin şimdi. Aslında pahalı bir şey bu.
Ne yapıyor? Uçuyor mu kardeş o?
Yani <laughs>
Lan maytap mı geçiyorsunuz benimle?
yok abi yok, sen şey yapma, boş ver. Neyse ben vazgeçtim zaten. Teşekkür ederiz abi.
Neyi vazgeçtin?
Abi sağ olasın.
Lan o
Görüşürüz abi. Hoşça kal, çok sağ ol.
tövbe estağfurullah, pazar pazar ya.
Eyvallah.
Adam yanlış anladı ya. Bayağı telefon şakası gibi oldu yani.
Ay Allah, hakikaten öyle oldu ya biraz.
<laughs> Uçuyor mu ne yapıyor diyor.
<laughs> Ulan geri arar mı şimdi acaba herif? Ha? Eyvah eyvah.
Açmazsın ararsa da bir şey olmaz.
Engelliyim lan acayip. Biraz şey oldum yani. Bu da olmadı. Tek alternatifimiz şu anda Rasim abi gibi görünüyor.
O kızcağız var değil Müge.
Ha, onu mu arayayım?
Onun bir bavulu vardı hani.
Bavulla mı diyorsun?
Ha bavulla belki ya.
Ha, olur.
Onu bir sorsam.
Bir tamam arayayım bakayım ben onu. Şuradan. Müge ya bir şey diyeceğim sana. Sende bir tane bavul vardı. Ya, kırmızı mavi. Ya onu şey yapabilir misin? Bizim bir tane lamba var. Belki internette bizim Instagram sayfamızda görmüşsündür. Bir tane vantilatörden lamba yapmıştık. Ha evet o. Onu bavullarla takas eder misin bize? Ha. Şey için kullanıyor. Sahne dekor için kullanıyormuş onu. Dekorasyon şeyiymiş. Veremem dedi. Ha tamam. Peki o zaman neyse bir soralım dedik de aklımıza geldi o yüzden yani. Peki çok sağ olasın, öpüyorum. Haydi hoşça kal, kolay gelsin. Ya dekorasyon, bu sahne dekorcu olduğu için dekorasyon olarak, yani dekorasyon malzemesi yani bir şey olarak kullanıyorlar. Ozan'a diyeyim abi ben o zaman. Ozan'a diyeyim bulamadım diyeyim, kapatayım abi, bölüm yapmayalım ya. Abi böyle bir şey olamaz yani. Bu ülkede takas diye bir şey yok. Biz bu olaya girdik yani. Ozan'ı mı arasam?
Ne diyeceğim?
Bulamıyorum abi. Kapatayım çıkayım dedim. Dükkanı kapatayım gideyim de diyeceğim. Ne diyeceğim yani? Ha? Kötü olur. <laughs> En azından bilsin adam. Yok yani böyle bir şey yok. Adam benden malzeme bekliyor. Kaç haftadır? Bir ay oldu ya. Mantıklı mı? 200 lira diyor. Ha?
200 lira.
200 lira istiyor bunun. Yani 200 lira veririm diyor. Ne diyorsun?
200 liralık bir şey versin o zaman. 200 lira vereceğine.
Dur bakayım. Aynen senin dediğin gibi yazıyorum şu anda. 200 liralık bir şey versin o zaman hakikaten. Ha şey. Ne? Daktilo var diyor. Ha? Daktilo.
Daktilo gör. Ne yapacağız ki daktilo?
Daktilo ne yapacağız? Yani belki o tuşlarından sökülerek bir şeyler hani takı falan yapılıyor onlardan ama
Telefon falan var mıymış? Eski bir telefon.
eski telefon değil mi? Ozan istediği. Sorayım bakayım. Ama eski bir telefon da bunun aynı şeyde değil yani. Adam 200 lira demiş buna. Telefon zaten 50 lira falan bir onun masrafı yani. Şey masrafı derken fiyatı.
Ne bileyim onu da 150 liraya falan satıyorlar ya eski telefonları da.
Ha.
Oradan aklıma geldi bir yandan da. Ne bileyim ya.
Telefon olur diyor bu arada. Bak hemen olur dedi, <laughs> oradan düştü fiyat ya çünkü. Ben bu takas olayını anlayamadım abi.
Ne yapalım, verelim mi?
Bence bir şansımızı daha deneyelim belki. Gidelim bir turlayalım seninle tekrar. Elimizde şunla.
Antikacılara mı?
Aynen. Yoksa bu bölüm olmayacak.
Olmayacak.
Takas usulü bitecek.
Tamam bir gidelim bakalım. Onun dükkanı da oralarda değil mi zaten?
Aynen aynen. Oralara bir bakalım.
Gidelim bakalım, en kötü onun dükkanına da bir telefona bakarız belki.
Ha.
Abi bu işte ne bileyim şöyle eski böyle eski bir şey daha ver falan der.
Eski bir şeyler yap.
Belki bir pazarlıkla bir şey daha mı kurtarırız?
Öyle yapalım.
İyi öyle yapalım o zaman, gel.
Hadi gidelim be. Arkadaşlar Kadıköy'deyiz. Gezerken Mıstık'la karşılaştık. Bizim eski arkadaşımız. Bu arada elimizdeki lambayı gördü. Ne yapacağımızı falan soruyor tabii. Biz de hemen dedik ki takas ettireceğiz. Oğlum diyor, vereyim bir tane fıçı, onunla gidin diyor. Biz tabii dedik ki bir tane fıçıyla olur mu? Bu o kadar değerli bir şey, o kadar yapmışız. İki tane fıçı ver dedik. Ve kendisi şu anda iki tane fıçıyla bu lambamızı takas ettirecek. Allah'ım çok mutluyum şu an. Mis gibi fıçılar. Ya abi sen daha önce takas yaptın mı? Yani
İşte kitap çizgi roman takasları gibi şeyler yapmıştık daha önce hep.
bu peki bu takasa ne diyorsun?
Bu biraz garip oldu. Muhtemelen arkadaşım olmasaydınız
<laughs> Başka türlü olmazdı galiba ama.
başka türlü olmazdı. Ama olmuş.
Ne düşünüyorsun? Kazıkladığını düşünüyor musun fıçıyla?
Kazık mesela. <laughs> İlla Tabii canım, iki teneke.
Kazıkladık mı sence? Yo. İki tenek ya.
İki teneke. <laughs> Annem ben şimdi sizi karşılaştığım, işinizi çözeceğimiz için çok mutluyum da benim anlamadığım şey abi siz bu boş fıçılardan ne yapacaksınız yani? Yoksa iki tanesi, üç tanesi ne yani?
Ya. Öncelikle ben bir Ozan'ın dilinden kurtulmak istiyorum, bu bir.
Ta.
Onun dışında aklımda çok güzel bir fikir var. İki tane fıçı olması da bizim için çok iyi oldu. Bunları alalım gidelim atölyeye, ben bunu bir koyayım. Ondan sonra bir de Ozan'ı arayacağım. Mıstık çok teşekkürler bu arada.
Rica ederim. Gel öpeyim.
Sen de bunu al. İlk takasımızı yapmış bulunduk.
Oluyor mu?
Aynen budur işte ya, anlaştık abi. Buyur. Sağ olasın vallahi ama sana da güzel bir şey oldu yani bu.
Ya gerçekten çok teşekkür ederim. Bunu
Bunda da güzel güzel altında kitaplarını okursun diye düşünüyorum Mıstık.
Aa. Yalnız tabii ben hala ikna olmuş değilim abi. Siz bu fıçılardan ne yapacaksınız? Yani ne işinize yarayacak?
Ya sen hiç merak etme, orası bir sonraki videoda göreceksin.
Ya
Müthiş bir şey olacak. O zaman öpüyorum seni.
annem çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Hadi hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ilk takasımızı yaptık. Çok mutluyum. Ozan'ın dilinden kurtuldum yani. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü bir sonraki videoda bunun neye dönüşeceğini göreceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle. Mıstık bir el atarsın artık ya, araba şurada.
Canım sana kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Abi yani şimdi...
Görüşürüz.
Ulan abi nasıl alacağım lan?
Adam beni tuttu lan.
Oo Berk bırak kamerayı abi, bırak bırak. <laughs> Ha? Geliyor musun? Etmeyeceğim mi yardım?